Merhaba arkadaşlar, Fenomen'e hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın çalışma sorularını çözmeye devam ediyoruz. Antalya'nın ikinci bölümündeyiz. Hazırsanız sınavımıza başlayalım. yirmi sekizinci soru. Bu sorunu önlemek için hangileri yapılabilir? Avrupa Birliği İklim Değişikliği Gözlemleme Kurumu Temmuz iki bin on dokuzun kayıtlarına geçen en sıcak ay olduğunu bildirdi. Uzmanlar bunu küresel ısınmaya bağlıyor. En sıcak ay Temmuz iki bin on altıda sıfır tam yüzde dört daha sıcak geçtiğini belirttiler. Sera gazı salınımı ve bunun küresel sıcaklıklar üzerindeki etkisi devam ettiği sürece gelecekte yeni rekorlar kırılacak. Sanayi devrimi öncesi döneme göre ortalama yaklaşık olarak bir tam onda iki derece daha fazla olduğu kaydedildi. Bunu önlemek için sanayisi gelişmiş ülkelerin ısınma ve ulaşımdan kaynaklanan karbondioksit salınımı azaltılmalı. Doğrudur arkadaşlar. Sera etkisi sanıldığı gibi aslında kötü bir durum değildir. Sera etkisi olmasa dünyamız buzul çağını yaşar arkadaşlar. Sera etkisi dünyamızın belli sıcaklık değerinde kalmasını sağlar. Fakat salınan karbondioksit salınımı ki bunlar gelişmiş ülkelerdeki salınım miktarı daha fazla olur. Çünkü daha fazla fabrikalar olacaktır. Fabrikalarda kullanılan fosil yakıtlar atmosferdeki karbondioksit salınımını arttıracak. Bu da arkadaşlar küresel ısınmaya sebep olacaktır. Evet, dolayısıyla bunu azaltılmalı. Doğru bir değer olur. iki. Petrolle çalışan araçlar yerine elektrikli araçlar tercih edilmeli. Bu da doğru bir karar olur arkadaşlar. Çünkü petrol ne yapacaktır arkadaşlar? Fosil yakıttır. Fosil yakıtlar karbondioksit gibi kükürt dioksit ve azot dioksit salınımı arttıracak. Bu da sera etkisine sebep olacaktır. Evet, üçüncü ifade ulaşım aracı olarak bisiklet kullanımı teşvik edilmeli. Evet arkadaşlar, sera gazı salınımı minimumdur, hatta sıfırdır. Dolayısıyla bir, iki ve üç olur D seçeneği. yirmi dokuzuncu soru. Buna göre ayılarla ilgili olarak hangileri doğrudur? Farklı yaşam koşullarında yaşayan üç farklı ayının resimleri aşağıda verilmiştir. Evet, boz ayı arkadaşlar ormanlarda yaşayan, kutup ayısı kutuplarda yaşayan, Malay ayısı arkadaşlar Güneydoğu Asya'da yağmur ormanlarında yaşayan ayıcık diyebileceğiz. Neden ayıcık dediniz? Çünkü boz ayısı ve kutup ayıya göre oldukça küçük bir ayı türüdür arkadaşlar. Bu ayılar arasında kalıtsal farklılıklar vardır. Evet, bakın mesela kutup ayısının kürk rengi beyaz, Malay ayısı koyu siyah ve bakın boz ayılar arkadaşlar kahverengi renklere sahiptir. Bunlar onların bulunduğu ortamlara uyum sağlamasını sağlamıştır. Evet, kalıtsal farklılıklar mesela vardır bu yönüyle. Yaşadıkları ortama adaptasyon sağlamışlardır. Kutup ayısının burunlarının ufak olması, kulaklarının küçük olması, sıcaklık kaybını, ısı kaybını en aza indirmek için yapılan bir e, adaptasyondur arkadaşlar, uyumdur. Evet arkadaşlar mesela. Evet. üç. Doğal seçilim sonucu yeni türler ortaya çıkmıştır demesi yanlış olur. Neden? Çünkü doğal seçilim güçlü olan hayatta kalması ilkesine dayanır. Burada güçlü olanlar elendikçe, şey, zayıf olanlar elendikçe tür içinde yeni türlerin oluşmasını değil, kalan türlerin sayılarının azalmasını sağlayan bir değer olur. Dolayısıyla bir ve iki olacak cevabımız Bursa. otuzuncu soru. Buna göre A B C sıvılarının yoğunlukları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır? Özdeş kaplara yoğunlukları A, B ve C olan sıvılar konulmuştur arkadaşlar. Bu kaplara K L M noktalarının özdeş büyüklükle delikler açılıp tıpayla kapatılmıştır. Ardından tıpalar açılınca fışkırma hızlarının aynı olduğu gözlenmiştir. Fışkırma hızı arkadaşlar dediğimiz buradaki basınçtır. Sıvı basıncı sıvıların derinliğine yani H'a ve yoğunluğuna D'ye bağlıdır arkadaşlar.
K noktasının derinliği en düşük olmasına rağmen derinliği en fazla olan M ile aynı hızda ve aynı yatay yolu almasının tek bir sebebi vardır. Basınçların eşit olmasıdır. Dolayısıyla K, L ve M noktalarındaki basınçlar arkadaşlar birbirine eşittir. Yani derinlikle yoğunlukların çarpımları eşittir. E, derinliği az olan K'nın basıncının derinliği en fazla olan M ile eşit olabilmesi için yoğunluğunun fazla olması lazım. Dolayısıyla A sıvısının yoğunluğu en büyük olur. Bu sıralamaya göre de arkadaşlar A büyüktür, B büyüktür, C olacak. Cevabımız D olacaktır. otuz birinci soru. Bu deneye göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Arkadaşlar burada damacana bükme deneyi yapılacaktır. En sevdiklerimden. Bakın şurada bir i var. İ'ye tıklarsanız deneylerden bu deneyi benim daha iyi yaptığımı göreceksiniz. Evet, devam edelim. Öğrencilerden birinin damacanayı kolları arasına bükmesini ister. Fakat öğrenci bükemez. Ben de bükememiştim. Öğretmen damacanın içine kolonya dökerek yanan bir kağıt damacanın içine atar ve alev söner sönmez ağzını bir bezle sıkıca kapatır. Bunun sonucu damacanın büküldüğü görülür. Şöyle bir damacana çizelim arkadaşlar. Evet. Şimdi damacanın içinde bir miktar gaz vardır arkadaşlar. Bu gazla dışarıdaki hava basıncı arkadaşlar P sıfır ile içindeki gaz basıncı başlangıçta eşittir. Yani P sıfır eşittir P gaz. Ama içine yanıcı bir madde koyup onu yaktığınız zaman yanabilmesi için içindeki havayı kullanması lazım. Bu yanan madde. Yani oksijeni tüketecek. Oksijen azaldıkça arkadaşlar buraya bir başka bir gaz gelecek ama iç basıncı, yani iç, ilk durumdaki basıncı açık hava basıncına göre küçülecektir. Yani P gaz küçüktür P sıfır olacak. Peki bu durumda ne yapıyor hemen öğretmen? Ağzını kapatıyor. Ağzını kapattığı için içindeki gaz basıncı açık hava basıncından küçük geldiğinden dolayı akışkanların basıncı devreye girecek ve hava açık hava basıncının sahip olan o hava arkadaşlar içeriye girmek isteyecek. Fakat eli kapattığından dolayı yan taraflardan P sıfır aynı etkiyi yaratarak ne yapacak arkadaşlar? Damacanayı bükecek ve damacanın içindeki gazın hacmini küçülterek basıncını arttırıp kendini eşitlemesini sağlayacaktır. Yani ezilmiş, bükülmüş olan damacanadaki gaz basıncıyla açık hava basıncı yine birbirini bu sayede eşitlemiş oldu. Buna göre A. Başlangıçta damacanadaki gaz basıncı açık hava basıncından büyük değil, eşit olmalıydı. Eledim. B. Damacana içinde kağıt yanınca içindeki gaz basıncı azalır arkadaşlar. Çünkü yoğunluğu azalacaktır. Damacana bükülür ama yoğunluğu basıncı artmaz arkadaşlar. Basıncı azalır. Bunu eledim. Damacana içindeki kağıt yanınca içindeki gaz basıncı azalır. Doğru. Ve açık hava basıncı damacana bu yönüyle büker. Doğru cevabımız C olur arkadaşlar. D seçeneğine bakalım. Damacanın şeklinin bozulmasında açık hava basıncının etkisi yoktur. Yanlış arkadaşlar. Dediğimiz gibi cevabımız C olacak. otuz ikinci soru. Buna göre hangi öğrencilerin verdiği örnek öğretmenin sorusunun cevabı olur? Katılardaki basıncın ağırlık ile doğru, yüzey alanına ters orantılı olduğu bilgisi verilmiş bize. Şimdi arkadaşlar öğretmen diyor ki sınıftaki öğrencilerine yukarıdaki bilgiyi veriyor ve öğretmen öğrencilerinden yüzey alanının azalmasıyla basıncın artmasına örnekler vermesini istiyor. Evet, katı basıncı P eşittir cismin ağırlığıyla doğru, yüzey alanı ters orantılı olduğu formülü de verelim biz buraya, kenarda dursun. Şimdi Sinan diyor ki karlı havalarda arabanın kayması, kaymaması için tekerleklere zincir takılması. Bakın arkadaşlar tekerlekler daha geniş bir alanken zincir takıldığı zaman daha ince bir zincirin üzerine binen bir ağırlık oluşacaktır. Bu durumda yüzey alanı küçüldüğü için basınç artar. İstediği örnekte bu olacaktır. Sinan'ı aldım. Elif diyor ki futbolcuların maça çıkmak için çivili kramponlar giymesi. Bakın yine yüzey alanı küçültüp basıncı arttırıyor. Elif'i de aldım. Canan diyor ki boksörlerin eline boks eldiveni takılması. Arkadaşlar normal bir ele göre bakın şöyle düşünelim. Ele göre arkadaşlar boks eldiveni daha geniş bir alan kaplayacağı için yüzey alanı artar, basınç küçülür. O zaman Canan'ı eledim. Musa da diyor ki karda batmamak için özel kar ayakkabılarını giymek arkadaşlar. Burada bakın özel ayakkabılar dediğimiz böyle hedik denilen böyle geniş ayakkabılar vardır. Onlar giyilir arkadaşlar. Tenis raketi gibidir böyle tırtıklı. Yüzey alanı arttığı için basıncı azaltır. Bu durumda arkadaşlar Musa'yı da elemek zorundayım. Sinan ve Elif olacak A seçeneği. otuz üçüncü soru. Buna göre verilen olaylardan hangileri kimyasal değişime örnektir diyor arkadaşlar. Bakalım. Ayşe'nin ve annesinin havuçlu pasta ve salatalık turşusu yaparken gerçekleştirdikleri işlemler aşağıda verilmiştir. bir. Havuçlu pasta yapmak için havuçları rendelemesi fiziksel bir değişimdir. Rendelemiş havuçları bir süre sonra karardığını görmesi, bakın burada havayla temas ettiği için kimyasal değişime uğramıştır. üç. Pastayı fırına koyup pastayı pişirmesi kimyasal bir değişimdir arkadaşlar. Evet, pişirme olayları hepsi kimyasal olduğunu söyleyebiliriz. dört. Turşu yapmak için salataları doğraması fiziksel bir değişimdir. Su, sirke, tuz salataları kavanoza karıştırıp mayalanması için beklettiler arkadaşlar. Burada da bakın mayalanma kimyasal bir değişim olacaktır. Bizden istenenler kimyasal olduğu için iki, dört, pardon iki, üç ve beş olacak arkadaşlar. Hangi seçenek? C seçeneği. otuz dördüncü soru. Kapalı kapta gerçekleşen kimyasal tepkime ait grafik aşağıda verilmiştir. Verilen grafiğe göre arkadaşlar çıkarımların hangileri doğrudur? Kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren maddelerin kütlesi zamanla azalır. Dolayısıyla burada kütlesi zamanla azalan bakalım arkadaşlar K ve L. O zaman tepkimemiz lazım. K artı L tepkimeye giren maddeler. Tepkime sonucunda oluşan maddeler başlangıçta olmayan ve zamanla kütlesi artanlar bunlar da M ve N'dir arkadaşlar. Verilen grafik kütle zaman grafiği olduğuna göre M'nin kütlesi bakın sıfırdan yirmi ikiye çıkmış. yirmi iki yazalım. L'nin, e, N'nin kütlesine bakıyorum arkadaşlar. sıfırdan on yediye gelmiş. on yedi gram. Başka? Tamamen tükenen kim vardı? Şuradaki pembe olan yani L. L de yirmi altı gram tepkimeye girmiş arkadaşlar. Bunu da yazdık. Şimdi burada oluşan ürünlerin kütlesine bakalım. yirmi iki ile on yediyi topladığın zaman ne yapar arkadaşlar? otuz dokuz gram yapar. O zaman buranın da otuz dokuz gram olması için ne olması lazım? O yirmi altı ile on üçü toplamam lazım. K'nın da on üç gram tepkimeye girmesi gerekiyor. Fakat K başlangıçta on dokuz gramdı arkadaşlar. Bakın altı gramı Kaldığına göre on üç gramı kullanıldığını da buradan söyleyebiliriz. Buna göre bir. K ve L tepkimeye girenler, evet doğru. M ve N ise tepkime sonucu oluşanlardır, doğru. iki. Tepkime sonunda kapta üç farklı madde bulunur diyor arkadaşlar. Tepkime sonucunda arkadaşlar M ve N zaten oluşacaktır. Ama harcanmadan kalan bir de kim var arkadaşlar? K maddesi var. Dolayısıyla üçüncü bir madde olarak da kapta kalan K'yı buraya yorumlayabilirim. Dolayısıyla bu ifade de doğru olur. K tepkimede arttığı için M ve N K'nın özelliğini gösterir. Yanlış bir değerdir. Kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren maddeler özelliklerini kaybederek yeni özellikte yeni maddeler oluştururlar arkadaşlar. Bu ifade zaten yanlış olur. üçün olduğu seçenekleri eleyebiliriz. Tepkimede kütle korunmuştur. Evet arkadaşlar, kimyasal tepkime kapalı kapta gerçekleştiği için kütle zaten korunacaktır. Dolayısıyla bu bilgiyi de aldım. bir, iki ve dört olacak. Cevabımız C olur. otuz beşinci soru. Buna göre çıkarımlardan hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Peki bakalım. Periyodik tabloda bazı elementler aşağıdaki gibi verilmiştir. M elementi soygaz sınıfında. M'ye bakıyorum arkadaşlar. Soygazlar sekiz A grubu elementleri. Evet doğrudur. bir aldım. N elementi ileri teknoloji malzemelerde kullanılır. N nedir arkadaşlar? İkinci periyot üç A grubunun ilk elementi bordur. Bunu unutmamamız lazım. Bor ileri teknoloji malzemelerde kullanılır. Isıya dayanıklı bir maddedir. Hem roket yakıtında hem de arkadaşlar bu uzaya çıkan uzay mekiklerin dış, dış kaplamalarında bor maddesi kullanılmaktadır. Doğrudur. N ve P aynı element sınıfında yer alır. N ve P'ye bakıyoruz arkadaşlar. Aynı element sınıfı mı? Elementler arkadaşlar üçe ayrılır. Metaller, ametaller, yarı metaller. Yarı metaller şöyle merdiven basamağı gibi devam eder. N ve P bu yönüyle yarı metaldir. Doğrudur. bir, iki ve üç olacak B seçeneği. otuz altıncı soru. Buna göre çıkarımlardan hangileri doğrudur? İçerisinde asit, baz ve tuz olduğu bilinen üç kap ve yapılan işlemler aşağıda verilmiştir. E çözeltisi mavi turnusol kağıdının rengini değiştirmiyorsa ya baz olur ya da nötr bir madde olacak. Buradaki nötr madde tuz olur. Geldik E ve F çözeltiler karıştırılınca tuz ve su oluşuyor. O zaman bu asit baz tepkimesidir. E şimdi E'ye ya baz olur ya tuz olur dedik. Bu yönüyle E baz olursa F de asit olur arkadaşlar. O zaman yazalım. E bazdır. F burada ne olur arkadaşlar? Asit olur. O zaman e, geriye ne kaldı? G kaldı. G de bu yönüyle tuz olmalı. Peki E çözeltisi baz olabilir. Olabilir. Doğrudur. G çözeltisi tuz olabilir. Evet, bunu da yaptık yorum doğru. F çözeltisinin pH'i dokuz olabilir. F asit olduğuna göre pH'i dokuz olamaz arkadaşlar. üçün olduğu seçenekleri dedik. Cevabımız bir ve iki olacak. Bursa. Cevap anahtarında sanırım bir hata var. Doğrusu burada arkadaşlar. otuz yedinci soru. Yapılan deneyle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Katı halde bulunan K maddesinin kütlesi ağzı kapalı bir kapta altmış gram ölçülüyor ve ısıtılıyor.
Isıtma işlemi sonunda kabın üst kısmında L gazı olduğu görülüyor ve kabın son kütlesi altmış gram olarak ölçülüyor. Şimdi başlangıçta da altmış gramdı, son durumda altmış gramdı. Burada en önemli faktör arkadaşlar kapağın kapalı olması. Neden? Çünkü bakın bu madde K maddesi tepkimeye girdiği zaman L ve M gibi iki madde dönüşmüş. K maddesi başlangıçta katıydı. M maddesinde katı görmekteyim ama L maddesi arkadaşlar gaz. Ağzı açık bir kapta gerçekleşmiş olsaydı bu gaz uçup giderdi. Toplam kütleyi bu yönüyle koruyamazdık. Buna göre kapalı kap olduğu için toplam kütle korunmuştur. A doğru. Tepkime sonunda hem katı hem kütlesi hem de gaz kütlesi vardır arkadaşlar. Bakın yazdık. Gaz L, M de katı kütlesi doğru. K, M'den farklı bir maddedir. Kimyasal tepkimeler tepkimeye giren maddeler özelliklerini kaybeder. Yeni özellikte yeni maddeler oluşturur. Doğru. D seçeneği kabın ağzı açık tutulursa da kütle korunurdur diyor. Hayır arkadaşlar, ne demiştim? L gaz olduğu için uçup giderdi. Kütleyi koruyamazdık. Cevabımız D olur. otuz sekizinci soru. Buna göre taralı bölgeler çıkarıldıktan sonra masa üzerinde etki eden basınçlar aşağıdaki grafiklerin hangisinde doğru olarak gösterilmiştir? Başlangıçta bakın arkadaşlar cismin basıncının iki P olduğu bilgisi verilmiş. Ben size ne diyordum? Önceki videolarımızda da vardı. Dikine kesik attığımızda basınç değişmez. Bunun bilgisini şimdiden girelim. Peki devam edelim. Birinci durumda. Bakın arkadaşlar cismin üst taraftan ağırlığının yarısı alınıyor. Yüzey alanı değişmeden ağırlık yere düşerse basınç yere düşer. Dolayısıyla iki P'den P'ye düşecektir. Aynı şekilde ikinci durumda da arkadaşlar ağırlığın yarısı alınmış. Cismin yarısı kesilirse ağırlığın yarısı gider. Ama yüzey alanı yine aynı kaldığına göre basınç yine yere düşer. P olur. Son durumda basınç değişmez, iki P olacak. İsterseniz ispat edelim. Başlangıçta diyelim ki bu cismin ağırlığı otuz Newton olsun. Yüzey alanı üç birim olduğu için otuz bölü üçten basıncı kaç olsun arkadaşlar? on Pascal olsun. Şimdi iki ağırlık kesersen burası yirmi. Burası da on Newton ağırlık olarak bölünür mü? Bölünür. yirmiyi ikiye bölün. Bakın kaç gelecek? on Pascal. onu bire bölün. Bölü bir A'dan olduğu için burası da on Pascal. Değişen bir şey var mı? Başlangıçta da on Pascal'dı. Şimdi de on Pascal'lar hepsi arkadaşlar. Değişmez diyoruz. Buna göre hangi seçenek olacak? Bakalım arkadaşlar yarıya düştü. P, P. İkincisi, üçüncüsü de değişmedi. iki P olarak kaldı. Tek bir seçenek var. B seçeneği. otuz dokuzuncu soru. Dünyanın güneş etrafındaki dolanımı sırasında konumları şekil birde, dünya üzerindeki bir şehrin iki farklı tarihteki gölge boyları ise grafik birde verilmiş arkadaşlar. Buna göre şehrin bulunduğu yarım küre ile grafiğin hangi konumlar arasında çizilmiş olabileceği ile ilgili yapılan yorumlardan hangisi doğru olabilir? Şimdi tarihleri yazalım. Burası yirmi bir Aralık. Burası yirmi bir Mart. Dünya dönme yönüne göre, güneşin etraftaki dolanım yönüne göre yirmi bir Haziran ve yirmi üç Eylül olarak yazalım. Peki şehir diyor, A diyor. Güney yarımkürede. Şimdi güney yarımkürede K'dan K noktası arkadaşlar yirmi bir Aralık güney yarımkürede nedir? Yazdır arkadaşlar. Doğru mu? Evet. Şimdi yazdır olduğu zaman gölge boyu ufak olacaktır. L'ye geçerken bakın arkadaşlar güneş ışınlarının geliş açısı azalacağından dolayı eğim ne olacak burada? Azalacak. Bu da gölge boyunun büyümesine neden olacak arkadaşlar. Doğrudur o zaman cevabımız A olur.
kırkıncı soru. Sadece tabloda verilen bu bilgilere bakılarak aşağıdakilerin hangisi söylenebilir? Aşağıdaki tabloda aynı gün içerisinde farklı illere ait hava tahminleri bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar sıcaklık ile basınç arasında ters bir ilişki vardır. Sıcaklık ne kadar fazla olursa basınç o kadar düşer. Neden? Çünkü ısınan hava molekülleri arasındaki boşluklar artar ve bu hava moleküllerinin yoğunluğu azaldığı için yukarı doğru çıkar. Bu bölgedeki basıncı düşür, alçak bir basınç alanı oluşturur. Yani sıcak bölgelerdeki basınç alçak basınçtır. Soğuk olan bölgelerde ise arkadaşlar, buraya da soğuk diyelim, hava aşağı yönlü hareket edecektir. Bu durumda hava molekülleri sıkışır ve tanecikler arasındaki boşluk azalır. Bu durumda bu noktadaki basınç artır. Bu bölge içinde yüksek basınç alanı oluşturur. Buna göre burada Burdur yüksek basınç alanı ise, Burdur yüksek basınç alanı ise arkadaşlar Isparta alçak basınç alanıdır. Isparta'nın alçak basınç alanı olmaz arkadaşlar. Çünkü Isparta daha soğuktu. Soğuk olan bölgede yüksek basınç alanı oluşuyordu. Eledim. B. Farklı illerde hava sıcaklıkları aynı olabilir. Bakıyorum arkadaşlar, Burdur, Isparta, Antalya ve Konya'da hiçbirinin sıcaklığı aynı değil. Bunu da eledim. C. En fazla nem Isparta'dadır. Nemle ilgili bir bilgi var mı arkadaşlar? Bakalım. Ya da şöyle yorumlayalım. Nemin olması için oradaki denizelliğin önemi vardır, yükseltinin önemi vardır, sıcaklığın tabii ki önemi vardır. Fakat burada daha nemlidir demek yanlış olur. D. Antalya ve Konya arasında oluşabilecek rüzgarın yönü Konya'dan Antalya'ya doğrudur. Bakın yüksek basınçtan alçak basınca doğru yatay yönlü hava hareketi olur arkadaşlar. Soğuk olan bölgeden yani sıcak olan bölgeye doğrudur. Bakalım Konya'dan Antalya demiş. Konya'nın sıcaklığı otuz yedi, Antalya'nın otuz dokuz olduğuna göre soğuktan sıcağa olacak. Doğru bir bilgi olur. Cevabımız D olacak. kırk birinci soru. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? K L M şehirlerin dünya haritasındaki konumları gösterilmiş arkadaşlar. K'nın güney yarımkürede, M'nin kuzey yarımkürede, L'nin de ekvatorda olduğunu görüyorum. yirmi bir Haziran tarihinde K şehrinde gündüz süresi M şehrindeki gündüz süresinden daha uzundur. Arkadaşlar gündüz süresinin daha uzun olması için yirmi bir Haziran'da K şehrinin kuzey yarımkürede olması gerekiyor. Fakat güney yarımkürede dediği için bu ifade yanlış olur. İkinci ifade yirmi üç Eylül tarihinde üç şehirde de gece gündüz süreleri eşittir. Doğrudur. Çünkü yirmi üç Eylül arkadaşlar ekinokstur. Ekinoksta dünyanın her noktasında gece gündüz süresi eşit olur. ikiyi aldım. üç. yirmi bir Aralık tarihinde öğlen saatindeki özdeş iki kalemin gölgesi K şehrinde M şehrine göre daha küçüktür. Daha küçük olması için o bölgede güneş ışınlarının daha dik açılara gelmesi lazım. yirmi bir Aralık'ta arkadaşlar güney yarımkürede K şehri güneş ışınları daha dik alacağından dolayı gölge boyu küçük olacaktır M şehrine göre. Doğru bir ifade. Cevabımız iki ve üç olur. C seçeneği. kırk ikinci soru. Dünyanın güneşe göre konumu ve üç ülke ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre dünyada verilen konumdayken bu üç ülkede ölçülen hava sıcaklıkları ile ilgili çizilen aşağıdaki grafiklerden en uygun olanı hangisidir? Arkadaşlar şöyle bir dikimizi atalım. Kuzey kutup noktası ile güney kutup noktasının hangisi güneşe yakınsa orası yazı yaşıyor demiştik. Bakın kuzey yakın olduğu için burası yaz, Evet, o zaman güney kutup noktası ise güney e, yarım küresi arkadaşlar kışı yaşayacak bilgisini girelim. Buna göre Türkiye ve Danimarka kuzeyde olduğuna göre bunlar yazı yaşayacak. Arjantin güneyde olduğuna göre Arjantin ise kışı yaşayacaktır. E, yaz yaşanıyorsa arkadaşlar sıcaklık daha fazla olması beklerim. Aynı zamanda diyor ki Türkiye ekvatora daha yakın olacak. Türkiye'nin sıcaklığı daha fazla olacaktır. Türkiye Danimarka'dan, Danimarka'nın sıcaklığı da Arjantin'den büyük olacağına göre cevabımız bu yönüyle bakın D seçeneğindeki gibi olacaktır. kırk üçüncü soru. Bu bölgeler arasında oluşabilecek rüzgarların yönleriyle ilgili bazı öğrencilerin yorumları aşağıdaki gibidir. Buna göre rüzgarın yönüyle ilgili hangi öğrencilerin yorumları doğrudur? Rüzgarın oluşma yönü neydi arkadaşlar? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru yatay yönlü hava hareketiydi. E şimdi buradaki basıncı en fazla olan S olduğuna göre S'den P, R ve T'ye basınçlar oluşacaktır. Aynı şekilde diğerleri arasındaki yorumu da aynen böyle yapacağız. Peki bakalım Kadir diyor ki R'den S'ye doğrudur. R'den S'ye oluşmaz arkadaşlar. Çünkü basıncın düşük olduğu yerden büyük olduğu yere doğru bas, rüzgar oluşmaz. Kadir'i eledik. Evet, gitti. Fatih'e gelelim, P'den T'ye. P'den T'ye basınç farkı, evet P'nin basıncı büyük olduğu için P ve P'den T'ye olur. Fatih'i aldım. Batuhan S'den T'ye. S'den her yere olur arkadaşlar. T'ye de olur. Batuhan'ı da alıyorum. Yaprak R'den P'ye. R'den P'ye basınç farkı var ama arkadaşlar R'nin basıncı küçük olduğu için olmaz. Yaprağı dedik. Yalnız olacak. Batuhan ve Fatih cevabımız C olur. kırk dördüncü soru. Bu tabloya göre verilenlerden hangileri doğrudur diyor. Bir öğrenci bezelyelerde bir karakter ile ilgili yapmış olduğu çaprazlama sonrası aşağıdaki tabloyu hazırlıyor. Evet arkadaşlar, uçta ve yanda olan bakın çiçek türlerine göre uçta çekinik olduğu için küçük a küçük a, yanda olduğu için arkadaşlar baskın karakter melez olarak vermiş. Şunda büyük A küçük a. Çaprazlamayı da yapmış bize ve çaprazlamanın sonuçlarını hem genotip olarak, burası genotip olarak, evet, burası da fenotip olarak arkadaşlar bize bilgisini vermiş. Şimdi buna göre yıldız kısmında fenotip oranları gösterilmiştir arkadaşlar. Bakın yanda çiçek ve uçta çiçek olarak gösterilmiştir. Doğru. Kare kısmında hem melez hem de saf genotipe ait bireylerin oluşabileceği göstermiştir arkadaşlar. Evet, bu da doğru. Yuvarlak kısmında çaprazlanan tohumların genotipleri gösterilmiştir. Evet, yuvarlakta da bunların genotipleri verilmiş. Hepsi doğru. Cevabımız D olur. kırk beşinci soru. Buna göre öğrencilerin bilgi vermiş oldukları yapılar hangi seçenekte doğru olarak eşleştirilmiştir diyor arkadaşlar. Peki gelelim. Bazı e, öğrencilerin kalıtsal yapılarla ilgili vermiş oldukları bilgiler aşağıdaki gibidir. Esma diyor ki yönetici molekülün görev birimi. Kim bu arkadaşlar? D N A'nın görev birimi gen. Geldik İlker'e. Solunum, üreme ve boşaltım gibi canlı olayları kontrol eden yönetici molekül kim bu? D N A arkadaşlar. Evet. Geldik Ceren'e. Ceren diyor ki yapısında şeker, fosfat ve organik baz. Kim bu? Bu da nükleotit arkadaşlar. Buna göre nükleotit olan Ceren. Evet. C ve D'yi eledim. Gen dediğimiz arkadaşlar Esma'ydı ve İlker de D N A olacak. Cevabımız B seçeneği.
kırk altıncı soru. Öğretmenin tahtaya yazdığı genotipleri hangi ikisi arasında yapılacak çaprazlama sonucu bireylerin fenotip çeşitliliğinin daha fazla olması beklenir? Öğretmen bezelye bitkisinin boy uzunluğu ilgili görülebilecek genotipleri tahtaya yazıyor. Bakın genotip üç çeşit olsa bile fenotip iki çeşit olur burada arkadaşlar. Ya uzun olursunuz ya da kısa olursunuz. Yani iki tanesi oluşursa en uzun bu olacaktır. En fazla. Birincisine baktığımız zaman büyük A büyük A büyük A küçük A'dan buradan tek bir fenotip olur arkadaşlar. Çünkü buradan her türlü büyük A geldiği için uzun boylu bireyler oluşur. Bir tane fenotip vardır. Yine aynı şekilde C seçildi. Sadece büyük A'lık karakter olduğu için uzun boylu bireyler olur. D'ye bakıyorum arkadaşlar. Buradan da birinden büyük A birinden küçük A gelecek. Tek bir fenotipte uzun boylu bireyler oluşacaktır. Ama bakın B seçeneğinde büyük A küçük A da olur. Küçük A küçük A da olur. Yani hem uzun hem kısa boylu iki birey oluşacağı için fenotip oranı B seçeneği daha fazla olur. Cevabımız B olacak. kırk yedinci soru. Aşağıda bazı kavramların tanımları verilmiştir. Buna göre aşağıda örneklerden hangisi tanımları verilen kavramlara ait değildir? Canlıların bulundukları ortama uyum sağlayarak üreme ve yaşama şansını artıran kalıtsal özelliklere adaptasyon denir. Aynı şekilde canlının çevresel etmenlerden dolayı genlerde meydana gelen ve gerçekleşen hücreye göre kalıtsal olabilen değişimler ise mutasyon denir arkadaşlar. Buna göre A, istiridyelerin bulundukları yere göre kabuk şekillerini değiştirmesi modifikasyondur. O zaman cevabımız A olur. Çölde yaşayan kaktüslerin yapraklarının diken şeklini alması yaşama şansını arttıran bir adaptasyon olayıdır. Eledim. Down sendromlu bir çocuğun dünyaya gelmesi arkadaşlar vücut kromozomlarının ayrılmaması olayı sonucu meydana gelen bir mutasyondur. Eledim. Kutup ayılarının vücutlarında kalın yağ tabakalarının olması onların soğuklara karşı dayanıklı hale gelmesini sağlar. Adaptasyondur. Eledim. Evet, cevabımız A olacak. kırk sekizinci soru. Bu hipotezi desteklemek için verilen örneklerden hangileri kullanılabilir? Hipotez neymiş bakalım. Farklı canlı türleri benzer çevre koşullarına benzer adaptasyonlar gösterir. Burada canlılarımızın birbirinden farklı olması lazım ama adaptasyonlarının aynı olması gerekiyor. Peki, toprağı kazmak zorunda olan bazı hayvanların ön ayaklarının toprağı kazmayı kolaylaştırıcı şekilde olması. Evet arkadaşlar, bakın orada hatta tırnak gibi üyelerin de bu şekilde gelişmiş olması farklı canlı türlerinde benzer adaptasyonlardır. Örnek verilebilir. Biri aldım. Su kaplumbağalarının üyelerinin palet şeklindeyken kara kaplumbağalarının beş parmaklı olması burada canlı türleri her ikisinde kurbağa, şey, kaplumbağa olduğu için yanlış olur arkadaşlar. Eledim. üç. Bataklık ortamda yaşayan kurbağa ve ördek gibi bakın farklı canlı türlerinin ayaklarının arasında perdeli olması yüzmeyi kolaylaştıran bir adaptasyondur arkadaşlar. Aynı şekilde almak zorundayım. bir ve üç olacak cevabım B seçeneği. kırk dokuzuncu soru. Ok yönünde üç adım ilerle artı sağa dön bir adım ilerle komutu ile başlangıç noktasından başlayarak gelinen noktada örnek aşağıdaki hangi kavrama aittir arkadaşlar? Burada bir kodlama ve bu kodlama sonucunda gelinen noktadaki örnek de burada arkadaşlar. Başlayalım. üç adım ilerledim. bir, iki, üç adım ilerledim. Artı sağa dön demiş. Bir adım daha ilerleme. ikiye geldik mi? Geldik.
Peki ikide sorulan soruya bakalım. Sirke sineğinin on altı santigrat derece sıcakta düz kanatlı, yirmi santigrat derece sıcakta ise kıvrık kanatlı olması modifikasyon örnekleri arkadaşlar, cevabımız B seçeneği olur. ellinci soru. Buna göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır? Aylin masa üzerinde spor yaparken oluşan farklı durumlar aşağıda verilmiştir. A. Masanın yere yaptığı basınç tüm durumlarda eşittir. Doğru. Masanın yere yaptığı basınç arkadaşlar masanın ağırlığıyla Aylin'in ağırlıklarının masanın ayakları üzerine uyguladığı basınçtır arkadaşlar. Dolayısıyla ağırlıklar aynı iken üç durumda da Aylin ve masa, Aylin masa üç durumda da hepsinde aynı. Yüzey alanları da aynı olduğu için basınçlar eşit gelir. B. Aylin'in masaya en fazla basıncı ikinci durumdayken olur. Evet arkadaşlar, Aylin üç durumda da farklı şekillerde olmasına rağmen ağırlığı değişmez. Fakat ikinci durumda yüzey alanı küçüldüğü için en büyük basınç ikinci durumda olur. C. Masanın yere uyguladığı basınç en fazla üçüncü konumdayken gerçekleşir. A'da ne demiştik? Hepsinin basıncı aynıydı. Dolayısıyla üçüncü konumdayken de basıncı aynı olacaktır. Fazla olamayacak. Eledik. C seçeneği yanlış olur. D. Aylin'in birinci durumda masanın üzerinde inerse masanın yere yaptığı basınç azalır. Doğru olur. Çünkü ağırlığı azalacaktır arkadaşlar. Cevabımız yanlış olan istediği için C seçeneği olur. elli birinci soru. Buna göre bu kriterlerden hangileri aracın yola uygulamış olduğu basıncı direkt olarak etkiler? Karayollarında yük taşıyan araçların uyması gereken bazı kriterler vardır. Bu kriterler hem güvenli taşıma hem de yolların bozulmasını engellemek amacıyla belirlenir. Evet arkadaşlar, bakalım neymiş? Şimdi buradaki olay basınçla ilgilidir arkadaşlar. Yolların bozulmasını istemiyorsak basıncın azalması lazım. Bu durumda lastiklerin, aracın lastik sayısının arttırılması ya da azalması basıncı direkt etkileyen faktör olduğu için biri almalıyım. iki. Aracın lastiklerinin genişliği. Genişlik arttıkça basınç azalır, yollarda çukurluklar azalır arkadaşlar. Doğrudur. Aracın uzunluğu, aracın genişliği arkadaşlar bunlar kriter değildir. Bunlar nedir arkadaşlar? Çünkü katı basıncını araştırıyoruz. P eşittir G bölü S, yani ağırlık ve yüzey alanına bağlıdır. Uzunluk, genişlikle bunların alakası yoktur. Cevabımız bir ve iki olacak, A seçeneği. Evet arkadaşlar, yine bir denemenin sonuna geldik. elli ikinci sorudayız. Kutu sırasıyla S bir ve S iki yüzeyleri üzerinde dik durduğunda yüzey yaptığı basınç ve ağırlık S bir konumdakine göre nasıl değişir? Uzunlukları A büyüktür, B büyüktür, C şeklinde verilmiş. Şimdi katı basıncı P eşittir arkadaşlar G bölü S, yani ağırlık bölü yüzey alanı. İki tane değişkeni vardır. Peki kutuyu ben ne kadar çevirirsem çevireyim ağırlığı değişir mi? Hayır. O zaman yüzey alanına bağlı olarak basınç değişir değişmez ilişkisini kuracağım. Yani ağırlık değişmeyecek, basınç değişecek. Peki öncelikle S bir yüzeyine bakalım. S bir yüzeyi bakın alttaki yüzey. A çarpı B en büyük yüzeydir. O zaman S bir en büyük yüzeyleri yazalım. Sonra en büyük yüzey arkadaşlar A ile çarpılan hangisi olacak? C yüzeyi olur. O zaman S üç yüzeyi en büyük olur. Sonra ise arkadaşlar S iki yüzeyi. Dolayısıyla yüzey alanı küçüldükçe basınç artar ilişkisini kuracak olursam S bir yüzeyinden önce S ikiye geçerse basınç artar arkadaşlar. Sonrasında S ikiden de S üçe geçersek yüzey alanı büyüyeceğinden dolayı basınç azalır demesi lazım. Dolayısıyla basınç artar, basınç azalır, ağırlık değişmez. Cevabımız A seçeneği olur.
Tahsin hocanızı dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.